Merhaba Ececiğim.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Merhaba.
<laughs> Nerede park? Biliyor musun yerini?
Burada.
Bakalım. Evet, park orada.
Ben arkada oynayacağım ama.
Tamam, parkta da oynayalım.
Aa, maske.
Maske takarız, çantamda var.
Hmm. Motor. Ben de böyle bir motor istiyorum.
Motor mu istiyorsun?
Ha, babacığım.
Baba için mi?
Ha, hediye olsun diye.
Babaya hediye.
Hı hı.
Sence sever mi baban motosiklet?
Evet. Yok yok şey sürer. Motor. Rın rın.
Motor sürer.
Ha?
Araba güzel değil mi?
Hayır.
Bence araba da güzel.
Hayır.
Babaya ne renk alacaksın motor?
Um, bence sımsıkı renk güzel. Sımsıkı sım.
Kırmızı alalım. Peki ba-
Oo var.
Ne oldu?
Bak. Güzel bir ev. Orada kim yaşıyor?
Evet. Bilmem, yeni yapıyorlar. Kim yaşıyor bilmiyorum. <laughs> Hadi sür bakalım.
Ne?
Güle güle. <laughs>
Ne? Niye bana, niye bana güle güle dedi?
Seni sevdi galiba.
Niye?
Ee, bilmem. Sence neden sevmiş olabilir seni?
Bilmiyorum.
Bisikletini çok beğendim Ece. Çok güzelmiş. Kim aldı?
Neyse.
Teyze mi aldı?
Oy, süremiyorum. Niye sürülmüyor anlamadım bu dışarıda. Sadece yerde sürülüyor.
Dışarıda da çok güzel sürüyorsun. Ben çok beğendim sürmeni.
Anne, telefonunu düşürme kırılır.
Düşürmem, dikkatli tutuyorum.
Bak böyle tut. Böyle elini gördün mü? Böyle tut. Oy.
<laughs>
Bu neden düşürdüm ya?
Geldik mi parka?
Yok. Gelmedi.
Neden durdun peki?
Frene bastım şu frene.
Frene mi bastın? Senin bisikletinde fren de mi varmış?
Şuna şuna. Yok. Buna bastım sadece.
Aferin sana, iyi yaptın. Gel.
Oo.
Bak geldik parka. İşte burası park.
Ha, geldi.
Bu bozuldu mu yoksa?
<laughs> Bozulmadı, hayır. Takıldı sadece.
He.
Yine takıldı. Burası çok bozuk bir yol. O yüzden takılıyor galiba. Ne oldu? <laughs> Ne oldu?
Çocuklar var.
<laughs> Dikkat et. Geçiyorsun ama parkı.
He?
Geçiyorsun parkı.
Ha?
Parka gitmeyecek miydin? Nereye gidiyorsun? Park burada. Sen nereye gidiyorsun?
Takıldım. Bir daha takıldım.
Yine mi takıldın? Beraber sürelim o zaman. Geldik parka.
Geldik.
Nereye park edeceksin bisikletini?
Buraya.
Tamam.
Neden? Ay, sinek var.
Ay, kızıma sinek geldi. Gelmesin. Sinek git çabuk.
Neden böyle bir çimenler var bugün? Buraya aşağıda gel.
Çimenler sararmış, o yüzden böyle.
Ha?
Sararmışlar, o yüzden böyleler. Artık kış geliyor.
Niye?
Havalar soğuyacak.
Aşağıda gel. Buraya. Aşağıda gel. Uş. Hadi gel. Hadi gel.
Tamam, ben bisikletini şuraya alayım. Bankın oraya, tamam mı?
Niye?
Orada kalsın. Sen ne yapacaksın şimdi?
Oynayacağım.
Efendim?
Başka?
Tamam, oyna. Sen oyna, ben de seni burada bekleyeyim, olur mu?
Niye?
Ben de mi geleyim?
Ha.
Ama ben kocamanım. Nasıl çıkacağım oradan?
Yok sen bana bakacaksın.
Ben sana bakayım, tamam. Sana bakıyorum.
Hmm. Beş.
Bakalım nasıl kayacak Ece.
Hı?
Hep beraber bakalım. Aa, Ece kaymıyor. Nereye gidiyorsun?
Sinek var mı diye aşağı iniyorum.
Sinek var mı diye bakacaksın. Tamam ama yok sinek. Ben görmüyorum burada sinek. Bence kayabilirsin.
Ha?
Bence kayabilirsin. Ben burada sinek görmüyorum.
Ben sinek yok.
<laughs> Hadi gel bakalım.
Uy, uy, tam.
Tamam.
Çok güzel kaydın. Tebrik ederim. Bir daha mı?
Ha ha.
Ece bu kay- kaydırak ne renk?
Ha? Turuncu.
Turuncu mu? Galiba doğru söylüyorsun. Bu kaydırak turuncu renk.
Dedim.
Şimdi hangisinden kayacaksın? Turuncudan mı, kırmızıdan mı? Turuncudan.
Ya. Bir daha bir buradan geçeceğim. Buradan ineceğim.
<laughs> Neden oradan çıkıyorsun?
Orada. Çünkü, çünkü bir daha.
Merdivenden de çıkabilirsin.
Hayır, buradan çıkacağım.
Sallanmak ister misin?
Hayır.
Tamam.
Oralar biz ama.
Pis mi olmuş salıncaklar?
Hı?
Kim kirletmiş acaba?
Ha?
Kim kirletmiş acaba?
Bilmiyorum, çocuklar mı?
Keşke temiz tutsalar değil mi? Kirletmeseler. Ece hep temiz tutuyor. Sen kirletiyor musun Ece?
Hayır.
Kirletmiyorsun değil mi oynadığın oyuncakları, kaydırakları, salıncakları? Bazı çocuklar kirletiyor ve kırıyor. Değil mi?
Hı? Ay.
<laughs>
Ay. Ay. Hı.
Hadi hoşça kal diyelim Ececiğim hadi. Hoşça kal.
Ya bir daha kal. Bir daha, bir daha, bir
Tamam, tamam sen kaymaya devam edeceksin. Ben telefonu kapatacağım. Hoşça kal yap arkadaşlara.
ama ama bir daha çek.
Tamam yine çekerim.
Şimdi, şimdi. Şimdi.
Tamam hadi hoşça kalın.
Hoşça kal.